Günaydın. Bugün 29 Kasım. Delirmişiz yine. Çok soğuk hava. Nebi abimle sudak yakalamaya gideceğiz. Ha Nebi abi?
<laughs> Evet inşallah.
Normal balıkları yakaladı da Nebi abi. Ha? Bana sudak yakalamayı öğretecekmiş. Günaydın abi, nasılsın?
Günaydın, iyiyim Gökhan'cığım. Sen nasılsın?
Ne diyorsun, hazır mısın?
Evet. Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Hazırız, suya iniyoruz. Güzel bir yer bulduk ha. Nebi abi indirmek için. Nebi abi yine kaldırıyor indiriyor.
Gördün mü kayı?
Aynen abi, o yani katlanan bir şey o, öyle mi?
Yani diklemesine katlanıyor.
Alüminyum.
Öyle şey değil. Şişme botlar gibi değil.
Şöyle şöyle.
Yok.
Zarf gibi.
Aha. Balık mı atladı? Balık da yazmadı Gökhan.
Orada geçerken yazdı ya abi, dedim ya şuraya at diye.
Takip mi etti acaba?
Helal olsun abi.
Tam daha değil, dönmüyor herhalde, değil mi?
Abi balık vuruyor vuruyor.
Vuruyor vuruyor bak.
Tamam. Helal olsun Nebi abi. Sudak mı?
Bence suda. Bunlar değil.
Hadi hadi bismillah.
Bas.
Koptu mu?
Koptu.
Ağzından mı çıktı?
Soktu bir yere.
Hadi be.
Vallahi.
Abi burada var, buraya çalışalım.
Tamam. Tekneyi çevirdi ya. Ne Gökhan?
Aynen abi.
Siktir bir şey söyleyeyim.
Balık gibi ama
Balık balık.
böyle tık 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 vuruyor.
Yavaş yavaş yavaş. Turna.
Hay sen nereden çıktın?
Böyle. Turna gibi vurmuyor değil mi?
Şöyle yapıyor abi.
Şöyle vuruyor. Tamam. Turnaydı demek ki o da.
Böyle. 3-4 saniyede bir kafa atıyor. Al içeri abi. Al içeri oğlum. Kuşumuzu salıyoruz. Güzel bir turna. Eline sağlık Nebi abi.
<laughs> Senin eline sağlık kardeşim.
Çok iyi. Turnaydı demek ki diğerleri de.
Demek ki.
Nebi kral alıyor. Kurt diye. Ne biçim turnalı abi? Lidere dikkat et abi. Heh, tamam.
Tamam.
Bir turna daha alıyor Nebi abi. Bu sefer koparttırmadan. Helal olsun sana. Helal olsun. Oh. Eline sağlık Nebi abi.
Senin de eline sağlık diyelim.
Güzel güzel. Hava biraz iyi olsa iyi olacak da.
Hadi kurtul kendin.
Koyayım mı bunu, gerek var mı?
Tamam.
Aldım aldım dedim ben de. Bir şey aldım sandım.
<laughs> Öbürlerinden daha güçlü bastı.
Çekiyorum Nebi abi. Nebi abim alıyor ya boyuna. Balıkları suda kalamadık ama da 4-5 tane turna aldık. Ufak mı? Aa, suda.
Anam su da.
Bak sen cici kuşa. Ama çok küçükmüş. Dur abi. Bir dakika çekeceğim bunu.
Dur dur. Dişlere bak ya.
Çok güzel.
Bakıyorum.
Bırak abi.
Şunun güzelliğine bak ya.
Güzelliğine bak.
Abo nasıl da güzel.
Gözlere bak. Hop.
Orada olabilir yine.
Nereye atıyorsun sen Nebi abi?
Tamam.
Tık dedi abla bu.
Ha?
Bunun vuruşu biraz daha değişikti.
Büyük mü?
Büyük mü? Turna herhalde bu la abi. Küt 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 vuruyor bak.
Durma. Oo.
Lider 30'luk.
Ağzında bir daha.
Vallahi lider paramparça oldu herhalde ama.
Ambarlamış vallahi. Bunu ameliyat yapacağız.
Vallahi mı?
Dur yavrum dur.
Nebi abi dikkat et, fıtık olursun.
Mamayı vereyim ben.
Sen mamayı ver abi. Tekneyi ben çekeyim. Sonra hallederiz. Güzel kalpli Nebi abim. Çıkışta mama getirmiş. Buradaki sahipsiz köpeklere mama getirmiş onlara. Şuna bak. Ta burada şehirden uzakta. Ne yapsın bu hayvan? Ne yesin? Korkma, ye hadi. Ah, ah.
İyi hadi. Kefeli de bak bırakmışlar.
Sen.
Oh ne güzel bak. Güzel kalpli adam.
Sağ ol ciğerim, sensin güzel.
Ne güzel işler yapıyorsun böyle. Bak çok ince adam. Böyle şeyleri herkes düşünmez. İnce ince. Ne be abi?
Eyvallah.
Av nasıldı av? Av çok umduğumuz gibi olmadı ama iyiydi işte.
İdare eder. Evet. Bilmediğimiz bir yere göre fena değildi. Yine keyfini aldık.
3-5 turna bir tane sudak gördük. Sudağın o gözleri, o dişleri mükemmeldi. Eline sağlık vallahi.
Sen de eline sağlık.
Şimdi malzemeleri toparlayalım. Ondan sonra çıkış hazırlıkları devam. Hepinize rast gelsin.